O banknotu alıyor ve seyircilere şöyle gösteriyor. Bunu diyor kim almak ister? Seyircilerden aralarına eller havaya kalkıyor. Sonra o banknotu alıyor, 100 doları elinde iyice bir buruşturuyor. Tekrar soruyor. Bu 100 doları kim ister? Tekrar aynı şekilde eller havaya. Bu sefer alıyor o parayı, 100 doları ayağının altına koyuyor, iyice çiğniyor. Tekrar parayı gösteriyor. Kim ister diyor. Tekrar eller havaya kalkıyor. Bakın değerli hocalarım. Yani o para değerinden eksilme yok. İşte insanoğlu da aynı şekilde kıymetlidir ve değerlidir. Bizler de bunun için çaba sarf ediyoruz. Şurada bir örnek vermişiz. Demişiz ki altın çamura da düşse değer kaybetmez. Bir gün bir sarraf gelir, bu altını çamurdan çıkarır. Öyleyse yeryüzünün en değerli varlığı olan insan her şartlar altında paha biçilmez. Hayatta yere de düşer, ayağa da kalkar. Vurgun da yer, kederlenir, üzülür, sevilir ama insan ahseni takvim olduğu için hiçbir zaman paha biçilmez. Peki bu kadar kıymetli varlığa olan bu insanı nasıl eğitmeliyiz? Sorumuz bu. Bunun çabası içerisindeyiz. Öğrencilerimiz var, evlatlarımız var. Bütün hayatımız bununla mücadeleyle geçiyor. Şimdi dikkat edin hocalarım. Şurada ekranda bir resim görünüyor. Bu resim bize acaba ne hatırlatıyor? Söyleyen var mı acaba? Gezi Parkı. Çok güzel. Taksim'deki değildi ama. Taksim'deki mi? Evet hocam.
Daha önce fidanken dikilip büyümüş.
Büyümüş. Başka?
Hindistan'daki bambu tarlaları.
Çok güzel hocam. Peki ben hemen bağlayayım işi. Hocalarım, bu görmüş olduğumuz ağaç bambu ağacı. İşte biz de eğitimi bambu ağacına benzetiyoruz. Nasıl oluyor bu? Bambu ağacına. Eğitim bu bambu ağacına benziyor. Biliyorsunuz çoğunuz araştırma yapmıştır ya da sağdan soldan duymuştur. Bambu ağacı yetiştirmek için önce toprağı olacak. Ama ona özel yetişmiş, özel bir toprak. Sulaması olacak ve özel bir tohumu olacak. Eğer bunlar bulunursa bambu ağacına başlıyoruz yetiştirmeye. Şimdi bu bambu ağacı Tohumunu bulduk. Suyunu da elimizde var ve başladık. O tohumunu atmakla beraber fidanını bekliyoruz. Bir sene boyunca tohumla beraber sulamasını yapıyoruz. Bir senenin sonunda bambu ağacından eser yok. İkinci sene aynen sulaması var, tohumu var, bakımı var, sabretmesi var. İkinci senenin sonunda bambu ağacından eser yok. Üçüncü sene devam ediyor, bambu ağacından eser yok. Dördüncü sene, beşinci sene devam ediyor, bambu ağacından eser yok. Beşinci senenin sonu, altıncı senenin başından itibaren bambu ağacı yavaş yavaş fide vermeye başlıyor. Filizleniyor. Ve hocalarım 6 haftada 27 metre yükseliyor. Bakın. Şimdi bakıyoruz fiziksel olarak bambu ağacı 6 haftada mı oldu? Yoksa 6 senede mi oldu? Fiziksel olarak 6 hafta. Ama aslına baktığımız zaman tam 6 yıl boyunca bu bambu ağacına emek veriliyor. Peki bu bambu ağacına emek verilirken neler yapıldı? Burası önemli hocalarım. Bakalım, donanım var, emek var, sabır ve sebat var, kararlılık var, cesaret var, inanmak var. Bir bambu ağacının, özür dilerim, tamam, estağfurullah. Bambu ağacının emeği bunların sonunda meydana geliyor. Yani sabrın, emeğin ve en sonunda da o işe inanmanın sonunda bambu ağacı meydana geliyor. Peki bakıyoruz. Bir ağaç 6 yıllık bir emeğin karşılığında yetişiyor. Bir çocuk acaba kaç yılda, nasıl ve ne şekilde, hangi sistemle yetişecek? Bizim amacımız bu. Çünkü önümüzdeki sermaye insan diyoruz. Öyleyse ona ne yapmamız lazım? Bir eğitim uzmanı eğitim konu bir seminer veriyor. Seminerden sonra dinleyiciden bir bayan. Hocam diyor, çocuk eğitimi ne zaman başlar? Hanımefendi diyor, çocuğunuz kaç yaşında? El cevap, 5 yaşında diyor. Çocuk eğitimi konusunda 5 yıl geç kaldınız. Hemen eve koşarak gidin ve çocuğunuzu eğitmeye başlayın diyor. Öyleyse eğitim, biz diyoruz ki ana dizinde başlıyor. Her söylenen kelime çocuğun kişiliğine konan bir tuğladır. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. Ta 1400 küsür yıl önce.
Okumanın yaşı olmadığını ispat edenler var değerli hocalarım. İmam-ı Azam Hazretleri 4 yaşında, İmam-ı Şafii Hazretleri 9 yaşında, İzmirli Fatma Nine 69 yaşında hafız olmuşlar. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında İstanbul'u fethedip bir çağ kapatıp yeni bir çağ açmıştır. Mimar Sinan 70 yaşında Süleymaniye'yi, 80 yaşında Selimiye'yi inşa etmiştir. İşte değerli hocalarım, çocuklarımızın dine, din görevlilerine, camilere, Kur'an ve din eğitimi bakışlarını etkileyen ilk mekanlar yaz Kur'an kursları olmaktadır. Şimdi bizim elimize gelen bir talebe 9 haftalık bir dönem diyoruz. Bu 9 haftalık dönemde dikkat ederseniz toplasanız 2 ay bir hafta ediyor. 65 gün, 67 gün. Hafta sonu tatillerini çıkaralım. Arkasından birkaç gün gelmediğini düşünelim. Arkasından birkaç günde hasta olduğunu düşünelim. Elimize toplam 20 gün, 25 gün. Yani tam bizimle eğitim yapacak zaman bu kadar. İster bir haftalık, ister 3 haftalık, isterse 9 hafta, isterse bir gün olsun. Bir gün. Benim yanıma gelen o evlat, manevi evlat çünkü o bizim, Kur'an kurslarımızın kapısından, camilerimizin kapısından içeri giren her gönle hitap etmek zorundayız.